Coachella Festivali başladı ve burası eğlenceli, rahat bir ortam. Hava 35-40 derece civarında. Tabii bakış açımız da bu donelere uygun olacak. Bugün ünlülerimizle beraber influencerları da mercek altına alacağız. Moda Mikroskobu'na hoş geldiniz. ABD'li influencer Alix Earle ile başlıyoruz. Kendisi Revolve markasının etkinliğinde. Revolve teknik olarak Coachella değil ama onun içinde bir etkinlik diyebiliriz. Bu yıl sık sık göreceğimiz şey mikro etekler. Gerçekten sadece kalçanın etrafına sarılmış bir kumaş parçası gibi. Teknik olarak etek ama çok minimal. Bence eğlenceliler ama bol krem ve sıkı bacaklar gerektiriyor. Bu etekler podyumlarda da yer almaya başladı. Geçen yaz Brat Style denilen çocuksu ve cüretkar tarz oldukça popülerdi. Bu trendin devamı olabilir. Alix'in ceketi hoşuma gitti. Özellikle gece saatleri için uygun. Çünkü çölde akşamları hava serinleyebiliyor. Kovboy çizmeleri de Coachella'nın o klasik çöl kovboyu estetiğine uyuyor. Genel olarak baktığımda modaya uygun ve dönemin trendlerine uyumlu bir kombin olmuş. İyi. Influencer kültürünün sembolü James Charles bu yılda dikkat çekiyor ama bu kez poposu açıkta değil. Bu arada James Charles'ın lakabı Coachella'nın kraliçesi. James'in üzerindeki üst parça tek omuzlu ıslak gibi görünmesi amaçlanan bir tasarım. Bunun için reçineyle kaplanmış. Tabi reçineli olduğundan serttir ve hareketi kısıtlar. Yani sanırım James Coachella için bunu göze almış. Jean'e gelirsek pantolonunu gerçekten beğendim. Üzerindeki geçiş detayları ve zımbalar onu diğer pantolonlardan ayırmış ve farklı. İncili çanta, ince zincir ve aksesuarlardaki inciler bu genel görüntüsüne uygun. James'in Coachella'ya yeni bir hava getirdiğini düşünüyorum. O eskimiş tarzdaki kıyafetlerden sıyrılıp yeni aldım gibi duran ve aynı zamanda festival gibi de duran bir stil yaratmış. Bu yıla kadar da kendisini hiç beğendiğimi hatırlamıyorum. Bu sefer olmuş. İyi. Şarkıcı Benson Boone. Bu ilk kıyafetinin özel dikim Dolce & Gabbana olduğunu düşünüyorum. Beyaz, kısa bir yelek tarzı üst ve hafif geniş paçalı pantolonlarla kombine edilmiş. Hem pantolonun hem de üstün kenarlarında buz mavisi şeritler var. Bu kombin Freddie Mercury göndermesi olabilir. Çünkü Benson sahnede Freddie Mercury şarkıları söylemiş. Kıyafeti şahsen çok beğenmesem de kötü de değil. Ancak ikinci kıyafet hakkında farklı düşünüyorum. Benson son birkaç aydır gerçekten dikkat çekici ve vücudu çok sıkı saran kıyafetler giyiyor. Açıkçası belli bölgeleri vurgulayan tulumları hiç tarz bulmuyorum. Özellikle İspanyol paça olanları daha modern dokunuşları olmalıydı. Bu tarz Benson'ın imzası gibi olmuş ama itici gerçekten ve kötü.
Bad, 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 bad. I can.